Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi Fenerbahçe'nin Cenk Tosun'la anlaştığı iddia ediliyor. Henüz resmi bir anlaşma yok, henüz resmi bir imza yok ama sağlam kaynaklar, Fenerbahçe ve Beşiktaş tarafından sağlam kaynaklar Cenk Tosun'un Fenerbahçe'nin yeni santrafor olduğunu yazdılar ve Fenerbahçe'de resmi imzayı birkaç gün içerisinde atacağı anlaşılıyor. Ben de oyuncuyu sizler için oturdum, tekrardan 4-5 tane maçını izledim. Toplam 80 adet görsel çıkarttım sizler için. Oyuncuyu anlatmaya, oyuncuyu analiz etmeye çalışacağım sizlere. Zaten tanıdığınız bir futbolcu, Türk milli takımından, Beşiktaş'tan yıllardır izlediğimiz futbolcu ama ne olursa olsun ben son dönemini izledim. Sizlere sunmak istiyorum. Abone olmayı, kanala ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtiniz. Kanalda da istek geldi Cenk Tosun videosu. Sizi kırmadım. Hemen videoyu yaptım. Sizler de lütfen aboneliklerinizi esirgemeyin. Şimdi hızlı bir şekilde kimdir kısmını vermek istiyorum. Daha sonra saha içi analizine geçeceğim. 33 yaşında 1.83 boya sahip. Santrafor mevkisinde forma giyen bir futbolcu. Zaman zaman sol açık, sağ açıkta da oynuyor. Genellikle böyle biraz daha birkaç sene öncesine kadar sol açık, sağ açık oynuyor diyebiliriz. Biraz daha geçen sene de santrafor bölgesinde oynadı. Çünkü biraz da atletizmi düştü, yaşı büyüdüğü için, 30 yaşına geldiği için. Sağ ayaklı futbolcu ve Türk milli futbolcu. Bu sezon 47 maçı var. 11 gol, 8 asist bir performans var. Kötü bir Beşiktaş takımı vardı. Ama Cenk Tosun 19 gole direkt katkı yaptı geçen sene. Kariyeri boyunca da 488 maç, 196 gol, 60 asistlik bir performansı var ki asist sayısı da gol sayısına baktığım zaman orantısı olarak iyi bir asist sayısına çıkmış ki teknik taktik boyutta bunu anlatacağım. Bağlantı oyununda servis yönü de olan bir futbolcu Cenk Tosun. Eintracht Frankfurt çıkışlı, Almanya çıkışlı bir futbolcu. Daha sonrası 2011'de Antep'e transfer oldu. 2014'te bonservisli bir şekilde Beşiktaş'a transfer oldu ki o zaman ben hatırlıyorum gerçekten ses getiren bir hamleydi ki yani neden Galatasaray bir Fenerbahçe almıyor, Beşiktaş kaptı falan yorumları da yapılıyordu o zamanlarda. Daha sonrasında 2018 Ocağı'nda Everton'a 22,5 milyon euroya transfer oldu ki galiba o zamanın rekoruydu bu transfer. Ve 2022 yılında Beşiktaş'a ücretsiz bir şekilde tekrardan geri döndü Cenk Tosun. Şimdi kimdir kısmı kısaca bu. Saha içi boyutuna odaklanırsak. Ya öncelikle Cenk Tosun'un pivot özelliklerinden ve bağlantı oyunlarından bahsetmek istiyorum. Bağlantı özelliklerinden. Ya bir kere Cenk Tosun'un yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi bu pivotluk bağlantı oyunu becerisi. Derine gelip topla buluşuyor. Top tekniğiyle topla buluşup arkadaşlarına servis yapabiliyor. Mesela çok üst düzey bir top tekniği olduğunu, inanılmaz bir first touch, ilk kontrol olduğunu, pas kalitesinin çok yüksek olduğunu söyleyemeyiz ama oyuncu dolaşarak oynadığı için derine geliyor, derine iniyor. Orada topla buluşuyor. Basit paslarla oyunu arkadaşlarını görmeye çalışan bir tarzı var. Sık sık duvar oluyor demişim. Yani bu duvar olmaları da şöyle yani mesela çok fazla derine gelmeden ceza sahasının yay üzerinde arkası dönük bir şekilde topla buluşup arkadaşlarına servis yapabiliyor. Bu da önemli bir özellik. Ya bak, hem derine gelip bağlantı kurabilen bir futbolcu, hem ceza sahası yay üzerinde duvar olup tek pasla arkadaşlarının pozisyona sokabilen ya da topla beraber yüz dönük bir şekilde giderken servis yapabilen tarzda bir futbolcu. Yani arkası dönük oyunu arkadaşlarını oynatabilme noktasında gerçekten etkili bir futbolcu Cenk Tosun ki fiziksel kapasitesi arkası dönük oynadığı zamanlarda ayağı yere sağlam basan kolay yıkılmayan futbolculardan bir tanesi Cenk Tosun.
Yay üstü direkt asistleri var demişim. Servis yönü yüksek. Bencil bir futbolcu değil yani. Bu da çok önemli bir santrafor olarak. Yani santraforlar genelde bencil olurlar. Ama Cenk Tosun'da o paylaşımcılığı çok görüyorsun. Veriyor. Tekrardan ceza sahasına topsuz koşu atıyor. O arkadaşını şut pozisyonuna sokmaya çalışıyor. Asistin asistten ziyade direkt asistleri de deneyen bir futbolcu Cenk Tosun. Hava toplarının indirme noktasında iyi. Bu da pivot özelliklerinden bir tanesi. %56'lık bir hava topu oranıyla oynuyor. Uzun atılan topları indirme ve arkadaşlarına servis yapma noktası iyi bir futbolcu. Hem kafasına atılan toplarda hem de göğsüne atılan toplarda o fiziğiyle beraber göğsüne atılan toplar özellikle top saklama becerisi olan bir futbolcu. Şöyle bir not eklemişim bu analizime. Yani fiziksel olarak da iyi olmak zorunda olan futbolculardan bir tanesi. Bunu şöyle açıklayayım size. Ya şimdi bu özelliklere baktığınız zaman mesela arkası dönük bağlantı kurma, arkası dönük top indirme, duvar olma. Şimdi bunların hepsi fiziğiyle alakalı. Yani bu adam şimdi fiziksel olarak güçlü olacak. Dokunduğunda yıkılmayacak ki duvar olabilsin. O topları indirebilsin, servis yapabilsin. Bu noktada Cenk Tosun'un her zaman fiziksel olarak güçlü durması lazım. 33 yaşına geldi. Biraz yaşlandı. Fiziksel olarak biraz düşeceği kesin. Ama hani ne kadar az düşerse onun kariyeri o kadar çok uzar. Bu noktada bunun da altını çizmek istiyorum sizlere. Peki yüzü dönük oyunda nasıl? Yani Cenk Tosun özellikle şöyle söyleyeyim. Savunma arkası koşusu olan bir futbolcuydu. Yani çapraz bağ sakatlığı yaşadı Everton'da. O çapraz bağ sakatlığından önce daha çok dribbling yapan, daha çok böyle savunma arkasına güçlü sprintler atan, hızlı sprintler atan bir futbolcuydu. Çapraz bağ sakatlığından sonra aslında biraz daha onun o savunma arkası sprint temposunun düştüğünü görüyoruz. Yani biraz daha böyle kısa yay üstünden sızma koşuları var ki yüzü dönük oyunda en iyi yaptığı şey bu. Yani yay üzerinde çok iyi pozisyon oluyor. Stoper bek arasında ya da iki tane stoper arasında çok güzel sızmalar yapıyor ki bu santrafor içgüdüsü. Yani gerçek bir santrafor gibi. Yani gerçekten kaliteli bir santrafor koşuları bunlar. Arkadaşlar onu gördüğü vakitlerde, onu havadan yerden gördüğü vakitlerde pozisyonlara giriyor ve bu noktada Cenk Tosun'un yüz dönük oyunda rakip kaleye yüzünü döndüğü zaman en ciddi skor yapma potansiyeli bu sızma koşulardan oluyor. Ya gerçekten bir santrafor içgüdüsü var. Santrafor koşuları atıyor. Hem yerden hem havadan atılan topları tek vuruşlar yapabiliyor. İndirip vurabiliyor. Yani bu noktada yüzü dönük oyunda bu sızma koşuları çok değerli Cenk Tosun'un. Fazla hareketli bir oyuncu demişim. Yani mesela onun böyle ya son dönemde çok fazla görselini bulamadım. O yüzden şu an görsel koyamıyor olabilirim. Ama hani mesela bunun şeyini çok hatırlıyorum. Yani hareketli bir şekilde kanattan içeriye girerek sağ ayak içiyle ters direğe vurduğu şutları hatırlıyorum. Mesela rakip stopere birebir yakalıyor. Çalım atıyor. Sol ayağıyla vuruyor. Mesela iki ayağını da kullanabilen bir oyuncu. Normal sağ ayakta ama iki ayağını da kullanabilen bir futbolcu. Hani bunları son dönemde çok yapamıyor. Çünkü biraz yaşı büyüdü, atletizmi düştü. Ama bu yüzü dönük oyunda aslında var olan futbolculardan bir tanesi. Yani bence Türkiye'nin gördüğü, yani benim izlediğim en azından 25 yaşındayım. Türkiye'de izlediğim en komple yerli santraforlardan bir tanesi. Mesela Burak Yılmaz bence çok iyi bir santrafordu ama mesela Burak Yılmaz'ın arkası dönük oyunu çok yoktu. O hep dikini oynuyordu. Cenk Tosun yüzü dönük oynuyor, arkası dönük oynuyor, havadan iyi, yerden iyi. Hani bu noktada bitiricilik paketi Burak Yılmaz çok fazla kafa gol atamıyordu falan. Hani yetenek paketi en geniş santraforlardan bir tanesi bence Cenk Tosun ki bunda Almanya altyapısı almasında bence önemli bir etkisi var diye düşünüyorum kendi adıma. Yani altyapısı sağlam.
Bitiricilik paketi nasıl peki, az önce bahsettiğim gibi? Ya bir kere çok temiz bir ayak içi var. Yani gerçekten ayak içi vuruşları olan bir futbolcu. Yay üzerinden, uzaktan, ayağının içiyle ters direkler, özellikle sağ ayağıyla çok temiz bitirişler yapıyor. Ters ayağını iyi kullanıyor. Sol ayağıyla golleri var Cenk Tosun'un. Karşı karşıyalarda bitirebilme becerisi var. Yani o karşı karşıyalarda oyuncunun vuruş tekniğini net bir şekilde görüyorsunuz. Yani bu bir santraforun vuruş tekniği var futbolcu. Yani çok çok komple bir hücum oyuncusu. Kafa golleri etkili ki en iyi yaptığı işlerden birisi kafa vuruşu ki Fenerbahçe'nin ona vereceği rolde de aslında bu çok önemli bir yer kaplıyor. Neden Fenerbahçe onu 3. santrafor yapacak? Bu noktada sıkıştığı zaman oyun sıkıştığı zaman Cenk Tosun'un oyunu atacağını göreceğiz Fenerbahçe'nin. Bu noktada rakip sahaya yerleştiği zaman kafa toplarında iyi olması, son çizginin zaman ya da cepheden kesilen topları indirme ve kaleye yollama noktasında kafa toplarının etkili olması bence çok önemli. Cenk Tosun'un bu özelliğinin Fenerbahçe'deki rolü açısından da önemli olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Takipçilik konuşturarak fırsat golleri var. Yani seken topları atabilme yeteneği var. Ya bu da bir santrafor içgüdüsü. O fırsatçılığını çok yapıyor. Mustafa Pektemek'te de vardı o eski Beşiktaş'ın santraforu. Zor akrobatik goller de atabiliyor demişim. Yani o tek vuruşta voleler. Hatırlıyorum Benfica'ya attığı sol çaprazdan attığı gol hatırlayın. Galatasaray'a attığı bir tane voley golü falan var. Ha, bu noktada bu voleleri, bu akrobatik golleri, zor golleri de atabilen bir futbolcu olarak görüyorum Cenk Tosun'u. Bitiricilik paketi de böyle. Ya zaten çok tanıyorsunuz yani. Ben de anlatıyorum ama hani hepinizin de bildiği bir futbolcu. Topsuz oyun nasıl? Yani pres gücü olan bir futbolcu. Pres yapabilen bir futbolcu. Beğeniyorum ben onun topsuz oyunu. Karakterini de beğeniyorum. Yani ki topsuz oyunda da biraz karakteri devreye giriyor. Yani santraforun topsuz oyununda da çok konuşmuyorum biliyorsunuz. Ama burada Cenk Tosun çok fazla karakterli. Çok takımını sahiplenen bir futbolcu. Bu noktada o topsuz oyundaki pres gücünü de aslında o takımı sahiplenmesinden anlıyorsunuz. O karakterinden anlıyorsunuz. Hırslı, hırslı bir futbolcu. Takımını seven bir futbolcu. Bu noktada pres gücü de iyi diyebilirim Cenk Tosun'un. Ya sağ iç analizim böyle. Zaten tanıdığınız bir futbolcu. Çok da fazla öyle inanılmaz detayla girmedim diğer analizler gibi. Ama kalburüstü bir şekilde Cenk Tosun'u sizlere anlattım. Fenerbahçe'de santrafor rotasyonu nasıl olacak? Birinci santrafor henüz belli değil. İkinci santrafor Dzeko diyorlar ve 3 Cenk olacak. Ya ben artık bu Cenk hamlesinden sonra 1-2-3'ün, ya özellikle 2 ile 3'ün çok fazla şey olduğunu düşünmüyorum. Yani tabii ki de Dzeko çok oynayacaktır ama burada form durumuna göre Dzeko ile Cenk arasında bir forma rekabeti olacak. Birinci santrafor belli ki tartışmasız bir futbolcu getirmek zorunda Fenerbahçe. Çünkü mesela El Nesri'nin ismi geçiyor. Beto'nun ismi geçiyor falan. Beto'yu ben Fenerbahçe taraftarını keseceğini düşünmüyorum. Yani şu anlamda tatmin edeceğini düşünmüyorum. Yani bire çok tartışmasız bir futbolcu getirip 2 ile 3 arasındaki Dzeko ile Cenk arasındaki rekabeti kızıştırıp onlardan hamle oyuncusu olarak ya da ilk birinci santraforun olmadığı maçlarda oyuna ilk 11 başlatma noktasında biz kızıştırma gerektiğini düşünüyorum ki Cenk Tosun burada çok rekabete girecektir. Ya ben Cenk Tosun'un asla ve asla 3. santraforum diye geleceğine inanmıyorum. Yani Cenk Tosun buraya geliyorsa rekabet için gelecektir ve oynamak için gelecektir. O karakterde olan bir futbolcu. Ki ben Fenerbahçe'nin de böyle Karakterli futbolculara, takımı sahiplenen futbolculara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İşte İrfan Can Kahveci var, Mert Hakan Yandaş var, Dušan Tadić var, Fred var, Dzeko var. Yani biraz bu sayı da arttı ama ne olursa olsun daha da fazla artmadı. Umut Nayır'dan ziyade Cenk Tosun'u bu noktada tercih ederim. Mesela ben Serdar Dursun'u da daha önceden anlatmışım. Ben Serdar Dursun'u da beğenirdim. Ya Serdar Dursun da kalsın isterdim 3. santrafor olarak ama Cenk'e de çok itiraz etmeyeceğim. Ya çünkü ya Fenerbahçe'nin yönetimin de aldığı 3. santraforu da eleştirmem abi yani. Dzeko var. 1. santrafor atıyorum Yusuf En-Nesyri geldi. Ya ben oturup da Cenk Tosun'u eleştirmem yani. Ha Cenk, ha Serdar Dursun derim. Çok da eleştirecek noktası yok bence. Diye düşünüyorum kendi adıma. Ha diyeceksin geçen sene Serdar Dursun çok etkili oldu 3. santrafordan sonradan oyuna göre. Eyvallah, Rize maçında falan etkili oldu. Ama ne olursa olsun yani oralara kalmaz bizim eleştirimiz. Yani burada Cenk tercih edilmiş. Ben saygı duyuyorum ve Cenk de bence kariyerli bir futbolcu. Yetenek paketi çok geniş bir futbolcu. İnşallah Fenerbahçe'ye katkı verir diye umut ediyorum. Söyleyeceklerim bunlar ki hocanın da seveceği tarzda bir futbolcu. Ya biraz ona değineyim. Ya hocanın da Cenk'i sever yani. Çünkü niye top indirebiliyor, yüzü dönük de oynayabiliyor. Top da taşıyabiliyor zaman zaman. Faul alıyor ön tarafta. Hava toplarında iyi, güçlü futbolcu. Hocanın da çok aslında sevdiği tarzda bir futbolcu Cenk Tosun. Bu noktada ben hocanın da bu transferde onayının olduğunu düşünüyorum. Yani Cenk Tosun bedava düştü. Hocam alalım kullan dememişlerdir. Hocanın da fikrini almışlardır. Hoca da tanıdığı için de Premier Lig'den de tanıdığı için ya da izletmişlerdir hocaya oyuncuyu. Muhtemelen onay vermiştir. Ben hoca bazında da onaylı bir transfer olduğunu düşünüyorum Cenk Tosun'un. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bunlar. Umarım Cenk Tosun transferi hayırlı olur. Buraya kadar izliyorsunuz biliyorum. İstatistiklere bakıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.